Son yıllarda nereye baksak onu görüyoruz. Sosyal medya fenomenleri kahvelerine karıştırıyor, eczane rafları onunla dolup taşıyor. Evet, kolajenden bahsediyorum. Peki, herkesin dilindeki bu gençlik iksiri gerçekten bir mucize mi yoksa milyar dolarlık bir pazarlama balonu mu? Cildinizi sıkılaştırmak ve eklem ağrılarınızı dindirmek için gerçekten işe yarıyor mu? Bu videoda efsaneleri bir kenara bırakıp sadece bilimin ne söylediğine bakacağız. Hoş geldiniz. Bugün kolajenin ne olduğunu, vücudumuzda tam olarak ne iş yaptığını ve eğer kullanacaksanız paranızı çöpe atmamak için nelere dikkat etmeniz gerektiğini konuşuyoruz. Başlayalım. Önce temele inelim. Kolajen aslında vücudumuzda en bol bulunan proteindir. Yunanca kolla kelimesinden gelir. Yani tutkal. Vücudunuzu bir arada tutan iskeletin harcı gibidir. Kemiklerinizde, kaslarınızda, kanınızda ve elbette cildinizde bulunur. Sorun şu ki, yaşlandıkça vücudumuz bu tutkalı üretmeyi yavaşlatır. Özellikle yirmi beş yaşından sonra her yıl yaklaşık yüzde bir virgül beş oranında kolajen kaybederiz. İşte o istenmeyen kırışıklıkların, sarkan cildin ve kıtırdayan dizlerin ana sebeplerinden biri budur. Vücut, binayı ayakta tutan tuğlaları yavaş yavaş kaybediyor diyebiliriz. Peki, dışarıdan takviye almak bu duvarı onarabilir mi? Bilimsel araştırmalar umut verici. İlk durak, cilt sağlığı. Yapılan çalışmalar, düzenli kolajen kullanımının cilt elastikiyetini artırdığını ve nem oranını yükselttiğini gösteriyor. Yani cildiniz daha dolgun ve parlak görünebilir. Burada anahtar kelime tip bir ve tip üç kolajendir. İkinci durak, eklemler. Eğer spor yapıyorsanız veya merdiven çıkarken dizleriniz ağrıyorsa burada devreye tip iki kolajen giriyor. Kolajen eklemlerinizdeki kıkırdak dokuyu besleyerek sürtünmeyi ve ağrıyı azaltmaya yardımcı olabilir. Yani sadece güzellik için değil, hareket kabiliyeti için de kritiktir. Kullanım detaylarına geçmeden önce çok önemli bir parantez açalım. Bu videoda paylaştığımız bilgiler, bilimsel araştırmalara dayalı genel bilgilerdir ve tavsiye niteliğindedir. Her bünye farklıdır. Herhangi bir takviyeye başlamadan önce, özellikle kronik bir rahatsızlığınız veya hamilelik durumunuz varsa mutlaka doktorunuza danışmalısınız. Gelelim en çok merak edilen kısma. Hap mı, toz mu, sıvı mı? Uzmanların çoğu yeterli dozu alabilmek için toz formunu öneriyor. Çünkü ihtiyacınız olan günlük beş ila on gram kolajeni almak için tozdan sadece bir ölçek yeterliyken aynı miktarı almak için on ila on beş tane hap yutmanız gerekebilir. Özetle, kolajen bir sihirli değnek değil ama sabırlı olursanız güçlü bir destektir. Etkilerini görmek için en az sekiz ila on iki hafta düzenli kullanmanız gerekir. Bir gün içip üç gün unutursanız paranız boşa gider.
Siz hiç kolajen takviyesi kullandınız mı? Etkisini gördünüz mü? Yorumlarda tecrübelerinizi bizimle paylaşın. Sağlıklı yaşam ve bilimsel incelemelerin devamı için videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.